İnternet alışverişi sıcak havalarda tüketicinin imdadına yetişiyor. Hava koşullarından etkilenmeden oturdukları yerden sipariş veren tüketicilerin sayısı sıcak havada daha da artıyor. E-ticaret sıcağın arttığı öğle saatlerinde %70'e varan artış kaydediyor.
Kimi market alışverişi, kimi giyim ihtiyacı için internet üzerinden alışverişi tercih ediyor. Tüketici bunaltan sıcaklara fazla maruz kalmamak için çareyi çevrim içi uygulamalarda buldu.
Yaşlılar özellikle hani şey çıkmadan önce eğer internet kullanıyorlarsa yapabilirler. Sıcakta bu saatlerde dışarı çıkmayın diyorlar uzmanlarımız. Ondan dolayı.
Çalışma 500'ün üzerinde sanal mağazayı bünyesinde barındıran bir internet sitesi tarafından yapıldı. Sıcaklığın normal seyrettiği Haziran ayıyla yükseldiği Temmuz verileri kıyaslandı.
Yapılan araştırmalara göre yazın hava sıcaklığının zirve yaptığı öğle vakitlerinde e-ticaret %40 oranında artıyor. Ayrıca hava sıcaklığının 40'ı geçtiği saatlerde bu oran %70'e ulaşıyor.
Sıcakta niye çıkayım? Baygınlık geçirir insan. Gerçekten havale geçirir. <laughs> Ben bu sıcakta çıkmam yani.
Sıcak havalarda internet üzerinden en çok market alışverişleri tercih ediliyor. Siparişler %36 ile başı çekiyor.
Sıcaklıklar arttığında internet üzerinden yapılan alışverişlerde meyve, kavun, karpuz, meyve cinsinden ya da serinlik veren dondurmalar gibi gıdalar.
%21 ile fırsat siteleri ikinci sırada. İnternetten verilen siparişlerin %17'si de kozmetik ürünler.
Markete gitmek, yürüyerek gitmek, almak zor oluyor sıcakta. Ankara yine daha iyi, şu anda terlemiyoruz. Mesela Adana'da sokağa çıkar çıkmaz direkt terliyorsun, çok sıcak oluyor.